Düzce'mizin bereketli topraklarında emek ve azimle çeltik üretimi yap- yapan kıymetli çiftçilerimizin yüzünü güldürecek olan çeltik tohumu dağıtım törenimizi gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Sertifikalı çeltik tohumları tarla, tarlamızı bereketlendirecek, ürünlerimizi arttıracak ve sizlerin emeğinin karşılığını en güzel şekilde almanızı sağlayacak. Dağıtılan tohumların hepimize bol kazanç, bereket ve mutluluk getirmesini diliyorum. Haydi hep birlikte daha bereketli, daha güçlü Düzce için el ele, gönül gönüle üretmeye devam edelim.
Bugün burada Tarım ve Orman Bakanlığımızın Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü'nün Altın Tarım Arazilerinin Etkinleştirilmesi Projesi kapsamında çeltik dağıtım töre-, çeltik tohumu dağıtım törenini gerçekleştireceğiz. Bu kapsamda seksen dört üreticimize bin yedi yüz altmış dekar alan için ekilmek üzere tohum dağıtımı yapacağız. Yaklaşık proje bedeli iki buçuk milyon olup bunun yüzde altmışı bakanlık kaynaklı, yüzde kırkı çiftçi katkısıyla olacaktır.
Düzce'mizin coğrafi tescilli ürünlerinden olan ve mazisi ciddi bir tarihe yaslanıp Osmanlı saray lezzetleri arasına girmiş olan Konuralp pirincimizi geçmiş yıllardan beri ata yurdu olan bu coğrafyada yeniden çoğaltmak, yeniden yaygınlaştırmak noktasında bir dizi destek çalışması Valiliğimiz koordinasyonunda Tarım İl Müdürlüğümüz ve İl Özel İdaremiz destekleriyle hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bunun en somut göstergelerinden bir tanesi çeltik ekiminin maalesef gün gün bölgemizde azalmasının sebeplerinden bir tanesi üretilen ürünün işlenmesi noktasında yüzlerce kilometre farklı vilayetlere gidip işlenebilecekken bizden önceki valilerimizin de destek ve gayretleriyle önünde bulunduğumuz tesis hayata geçirilmiş. Bu gerek vilayetimiz çiftçilerinin gerekse de bölgemizde çeltik tarımıyla uğraşan farklı çiftçilerimizin de işleme noktasında çok daha rahat bir şekilde ulaşabilirliğini sağlamıştır. Düzce'nin önce dört bin dekarlık rakamı, devamında da beş bin dekarlık bir rakamda, beş bin dekarda çeltik tarımıyla iştigal edilmesi noktasında da valilik olarak hedeflerimiz var. Çeltik tarımıyla uğraşan çiftçilerimize elimizden gelen tüm desteği vermeye çalışıyoruz. Geleneksel tohumlardan sertifikalı tohuma geçtiğimizde rekoltemizde neredeyse dekar başına yüzde elliye varan bir artış, verimlilik artışını gözlemledik. İnşallah sertifikalı tohum desteklerimiz devam edecektir. Bu sene kırk dört tonu aşan bir tohum desteğinde bulunuyoruz.
Alalım öncelikle efendim.
Kaç dekar alan ekiyorsun? İyi, fena değil. İnşallah. Tüm çiftçilerimize duyuru. Şimdi dört bin dekara hedef koyduğumuza göre yani ya yeni çiftçi bulup ektireceğiz ya sizin ölçeğinizi büyüteceğiz.
Sayın Valim, ben e, Sayın İl Müdürümüzden bahsettim. Bölgede açık alanı var. Ancak bölgesel alan olarak yine devam ediyor. Şimdi ben çeltik ekiyorum.
Anladım. Bu noktada yapmamız gereken
Sen mısır ekiyorsun. Bu sefer topraklarımıza uyum sağlamıyor. Topraklar çektiği için mısıra zarar veriyor.
havza, havza bazlı olarak planlamamız.
Savaş Bey buyurun.
Eyvallah.
Savaş oradan, oradan alırsan çok güzel olur.
Savaş Bey buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Valim.
Selçuk hakkını kaybet.